Arkadaşlar bu soruda logaritma AB tabanında B'yi 4 vermiş. Logaritma 1 bölü AB tabanında A nedir diye soruyor. Arkadaşlar bana sorulan logaritma 1 bölü AB'yi ben AB üzeri eksi 1 diye yazarım değil mi? Yanı da A geldi. Bana sorulan buna T dersek. Bakın logaritmanın özelliğinden dolayı tabanı olan AB'nin kuvveti olan eksi 1 ile A'nın gizli kuvveti olan 1 başa çarpan olarak geldiğinden dolayı eksi logaritma AB tabanında A olur ve T'ye eşit dedik. O zaman logaritma AB tabanında A eksi T olur. Ama dikkat edin, ben T'yi bulacağım arkadaşlar. Şimdi bana verilen logaritma AB tabanında B'yi 4 olarak vermiş ya, tabanla yanı yer değiştirelim. Yani yan B, düzeltiyorum. Yan B evet taban olsun B tabanında. AB taban da yan olsun arkadaşlar. O zaman karşıdaki 4 1 bölü 4 şeklinde takla atar. Arkadaşlar burada logaritmanın özelliğinden parçalarsak logaritma B tabanında A artı logaritma B tabanında B eşittir 1 bölü 4'tür. Buradan logaritma B tabanında A, biliyorsunuz logaritma tabanıyla yanı aynı olursa 1 olur. Buraya 1 yazdık. Karşıda 1 bölü 4 var. Buradan logaritma B tabanında A'yı karşıya attığınızda eksi 3 bölü 4 olarak bulursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana sorulan T'yi bulabilmeniz için şurada logaritma AB tabanında A'yı da yine döndürelim. Yani yanı taban, tabanı yan yapalım. Bakın şuraya yazayım. Logaritma A tabanında AB, o zaman karşısı da dönecek. Eksi 1 bölü T olacak. Daha sonra logaritma özelliğinden bunu da parçalayalım. Logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B eşittir eksi 1 bölü T'ydi ya. Bakın şurası 1'dir arkadaşlar. Peki logaritma A tabanında B nedir? Bakın arkadaşlar şurada logaritma B tabanında A'yı eksi 3 bölü 4 bulduğumuz için logaritma A tabanında B'yi döndürürsek eksi 4 bölü 3 olduğunu görürüz arkadaşlar. O zaman ben artık arkadaşlar logaritma A tabanında B yerine eksi 4 bölü 3 yazacağım. Karşıda da eksi 1 bölü T var. Bakın şuranın işlemini yaparsanız 3 eksi 4 eksi 1 bölü 4 oldu. Karşıda da eksi Pardon arkadaşlar, paydayı 3 yazacağız. Çok özür. Şurada paydayı 3 yazdık. 1 ile eksi 4 bölü 3'ten dolayı. Karşıda da eksi 1 bölü t var. Bakın arkadaşlar, buradan t'nin 3 geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bana sorulan bu ifadeye biz t demiştik. Biz t'yi arıyorduk arkadaşlar. T'yi kaç bulduk? 3 bulduk. Cevap Ceyhan'dır.